Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Koç burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle Ağustos ayı içerisinde iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı kahve falı bakacağım sizlere sevgili arkadaşlarım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımla anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili Koç burçları. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım efendim. Evet sevgili Koç burçları için. Evet efendim, şöyle bir bakalım sevgili koçlar. Efendim nazarı atmışsınız. Önceki nazarı atmışsınız. İkincisi de adeta şemsiye gibi üstünüze tekrar yayılmış. Tekrar gelmiş, tam üstünüze konmamış ama tabii hepinize söylemiyorum, <laughs> bazılarınıza söylüyorum. Hemen üstünüzde şemsiye gibi yakındır, üstünüze kondu konacak nazar sevgili Koç burçları. Okuyun kendinize okunmuş su için, özellikle de adında I harfi olanlar, L harfi olanlar, A harfi olanlar, efendim N harfi olanlar, E harfi, U harfi olanlar bayağı bir nazar altındalar. Bu nazardan dolayı da negatiflik var üstlerinde, enerjileri düşük bir durumdalar, sıkıntı içindeler. Okuyun kendinize, okunmuşlu su için iyi gelecektir sevgili Koç burçları. Yollarınız açık efendim, yollarınız biraz kısa ama Ağustos ayı içerisinde örneğin bir ay değil de 3 hafta sürecek bir şeyleriniz. Yollarınız açık, bir hafta kadar tıkalı, 3 haftası açık bir vaziyette. Yollarınız açık, bekliyorsunuz. Beklediğiniz de sizi düşünüyor. Birini bekliyorsunuz siz. Sizler beklediğiniz var sizin. Beklediğiniz de sizi düşünüyor. Fakat o sıkıntı içerisinde, sıkıntıya saplanmış durumda. Beklediğiniz kişi ya da kişiler sıkıntıya saplanmış durumda. Biraz da sizin de arkanızda sıkıntı var. Ama siz ona nazaran daha iyisiniz. Daha iyi bir vaziyettesiniz. Dilek tutun efendim. 2 tane yıldızınız çıkmış. Dilek tutun. Hemen dilek tutun sevgili Koç burçları.
Adında F harfi olanlar efendim 2 ay sonrasında mutluluğa ereceksiniz. Adında F harfi olanlar, R harfi olanlar, evet siz de zirveye doğru gidiyorsunuz. Sağlığınız iyi, fena değil, balığınız çıkmış dev şekilde aydınlığa doğru gideceksiniz efendim. Zam alabilirsiniz. Beklemediğiniz yerden bir kazanç elinize geçebilir. Sevgili Koç burçları, iş başvuruları yaptıysanız gelin başlayın diyebilirler size. Böyle bir durum söz konusu. Hilaliniz doğuyor. Resmen efendim tabağımız da aktı. Tabağımız da örtüye akmış durumda. Evet, fincanı kaldırınca hane içi sıkıntısı olanlar var. Hane içi sıkıntıyı tam olarak atlatamıyorlar ama Ağustos ayı içerisinde iki tane şans gelecek onlara da. İki tane şans gelecek sevgili arkadaşlarım. Bu iki şans balık olarak geliyor. Maddi manevi çocukları olabilir, kendileri olabilirler. İş başvuruları yaptılarsa gel başla diyebilirler onlara veya iş başvurusu yapmadılar da örneğin iş arıyorlar. Bir iş olanağı yolunuza çıkabilir sevgili arkadaşlarım. Biraz Ağustos ayını aşmanız lazım hane içi sıkıntısı olanlar. Ağustos ayını aştığınız takdirde Ağustos'tan sonrasında sizin haneye ferahlık gelecek. Bakalım bir ay içerisinde isteğiniz gerçekleşiyor mu? Evet, bayağı bir hızlı. Evet, yarıya kadar geldi durdu. Yarıya kadar geldi durdu. Yarısı. Yarısı %50'nizin isteği gerçekleşecek Ağustos ayı içerisinde sevgili Koç burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.